Nesnelerin internete bağlanmasıyla örneğin sabahleyin bir uçağınız var ve bir saat önce havaalanında olmak için 2 saat önceye kurmuşsunuz. Ama o gece bir kaza oluyor veya acil bir durum oluşuyor ve yollarda gecikme var, trafik sıkışmış. İşte bu durumda çalar saatiniz bunu önceden anlayacak ve sizi daha erken kaldırarak aslında uçağınıza yetişmenizi sağlayacak. Çünkü yollar, havaalanları, kameralar, bütün sensörler internete bağlı olduğunda bu bilgi çalar saatiniz üzerinden size ulaşabilir hale gelecek. Aracınızın kasko bedeli kullanımınıza göre değişecek. Eğer iyi bir kullanıcıysanız daha uygun fiyatlarda, eğer kötü bir kullanıcıysanız daha yüksek fiyatlarda kasko bedeli ödeyeceksiniz. Veya acil bir durum oldu yolda, bir kaza yapmış olabilirsiniz. Ambulans çekici otomatik olarak sizin lokasyonunuza, sizin bulunduğunuz yere gönderilebilecek. Veya tansiyon, şeker hastasınız, aniden yükseldi tansiyonunuz. Doktorunuz sizinle direkt iletişim kurup ne yapmanız gerektiği ile ilgili size bilgi verecek. Aslında çevremizdeki nesneler de işin içine girdiğinde, internete bağlandığında olabilecek örnekler gerçekten hayallerimizle sınırlı, ihtiyaçlarımızla ortaya çıkacak. Ama bu dünya her şeyin birbirine bağlandığı bir dünya.